Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi karşıma hemen oyunumuza başlayalım. Şuna gireceğim. Hemen girelim. Bu oyunda ben ustayım. İnşallah yenilmem. Şuram nasıl olsun ya? Önümü göremiyorum. Ben burada duracağım arkadaşlar. Benim bedava. Kenarlarda neredeyse gelmiyorlar, çarpmıyorlar. Çok nadiren çarpıyorlar. Ama kenarda bekleyeceğim. Gelince de hop gideceğim. Yani benim bedava.
Ayke parayı al.
Yok, parayı almayacağım. Canım risk atmak istemiyorum. Ay, yanıma düşecek. Evet bakın arkadaşlar. Hop size oyunu anlatayım arkadaşlar. Burada üç canınız var. Böyle kırmızı noktalar görüyorsunuz. Valla büyüdükçe büyüdüğünde böyle hemen üstüne düşüyor. Ay öldüm. Bakın gördüğünüz gibi canım bir.
Ayke kuruşu, Ayke te, kuruşun yanına git kuruşlara.
Ay! Kurşun mu?
Kuruşlara çarpma fazla ona.
Ay!
Çünkü onlar yer var onlara.
Hop. Çapara.
Tuzağa düşün.
Ay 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 bir canım kaldı. Ölmemem lazım. Ay hemen şöyle ay ay öldü öldü öldü. İki kişi kaldı. Ya kazanacak ya da ben kazanacağım. Oley arkadaşlar, kazan dedim bu. Bunda usta oldum.
Oha.
Şimdi şuna giriyoruz. Düşen plaklar.
Evet.
Evet hemen girdik. Buna da on kişi lazım. Başladı.
Oha.
Git git git. Hayır. Şimdi şu, görüyorsunuz. Bunu anlatayım. Gidiyorsunuz, bunlar düşüyor. Hemen gitmeniz lazım ki düşmeyesiniz.
Aa, robotla var mı bu?
Evet arkadaşlar. Eskiler bilir. Roblox'ta var. Hayır. Ay öleceğim öleceğim. Hayır öleceğim. Öleceğim öleceğim. Hayır öleceğim. Ay lütfen lütfen lütfen. Buna da pro olayım ya. Tekrar başlatalım. Tekrar oynayacağım. Bu ne ne bu ne ne.
Evet.
Bana ne.
Kuruşu, kuruşlara, kuruşlara.
Kenardan gideceğim. Şöyle kenardan gideceğim.
Kuruşa. Kuruşlarla temizlemeye gider.
Ay şu ortalardan gitmem lazım. Ay hayır düştüm düştüm düştüm. Düşmeyeceğim daha düşmeyeceğim. Hemen. Koş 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 koş. Ben buraya böyle şey yapacağım ki buraya gelenler düşsün ha.
Ayke sen bir yerden.
Ay. Ay çok güzel.
Hayır hayır. Yok. Öldüm. Aa, zafer kazandım. Ama bir tek ben kalmadım. Yanında başka birileri de kalmış. Arkadaşlar bazılarını oynadım diye hatırlıyorum.
Kendine bir şeyler alsana.
Ama ben şimdi cam köprüye yapacağım. Cam köprüye gideceğim. Bunu bir tane videom vardı. Dedim size devamı gelecek diye. Orada çektim mi? Haberim yok. Bence çekmedim. Kesin ya kesin de dinlenen hep yanlış çıkıyor. Ön ön. Ön ön öne koşun. Koşun öne. Koş. Koş. Oha. Heh. Ya. Şöyle hemen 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 hemen. Hop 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 ya. Hop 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 hop. Öf. Ya. Ha gitti. Ay haberim yok ya. Etrafına döneceğim.
C.
Benim bir tane param var ya. Para hiçbir şey gelmez. Bir tane para artık sakız da gelmez. Eskiden sakız bir kuruştu. Hatta iki üç kuruş falandı yani. Arkadaşlar benim annemle babamla bu evi yüz T L'ye almış. Hani eski para olduğu için yüz T L. Ay gitti ya, deli bu ya. Uy. Bu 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 deli deli mi? Aa, kör mü acaba? Kör mü arkadaşlar? Neyse. Aa, hayır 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 gidiyorum. Bence ön. Abi ya. Ön. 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 Git. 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 Ay hangisi? Hayır. Hayır hayır hayır. Sen gel. Aa buydu. Tamam. Tamam. Hop. Son iki yer kaldı.
Bekle onları, bekle.
Tabii ki onları bekleyeceğim.
Ölsün de onlar.
Ben kendimi kimse için kendimi feda etmeyeceğim. Sana da yok istemiyorum. Ben de istemiyorum. Bir tane bir şeyde görmüştüm böyle. Kanalda görmüştüm. Üf. Ya zaten bunu havuza gittik arkadaşlar. Benim yüzüm yandı yani.
Yap yandım yanarım.
Yüzüm kıpkırmızı oldu. Sen deli misin? Ama kör mü? Oy.
Şunu... Aa, kazandım. Kırdım ama kazandım. Neyse. Arkadaşlar ben tekrar şuna gireceğim. Girdiğimde görürsünüz. Evet ben çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Kaç dakikada kayıttayız? altı dakikada kayıttayız. Bir şey olmaz. Hayır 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 hayır. Görmedim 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 görmedim. Tamam. Siz deli misiniz lan? Bay bay. Hayır hayır hayır. Hayır. Düşeceğim. Oy son anda gittim. Yok yok. Oraya yetişemem. Ya ya bana yetiştiler. Bana hiç yetişmelerini istemiyorum. Hop. Hayır. Hayır. Oh. Hayır hayır koş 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 koş. Oraya kadar yetişemem. De kalalım. Koş. Ah. Ay ya yine kazandım. Her zaman kazanıyorum. Öf ya bir lobiye gidelim arkadaşlar.
Evet.
Karakterimizi yenileyelim. Karakterimiz çok kötü durumda. Çok da kötü değildi. Arkasına başka bir şeyler falan alabilirim. Hemen şöyle mağazaya gidelim. Buma buma. Bu daha açık yani. Bu daha samimi. Ama kara falan. Ben kara olmam. Şimdi saç kesimi. Bu on beş elmas.
Şu çok güzelmiş.
Oy çok pahalı. Bütün elmasın gitti ya. Neyse sarı yapalım saçımızı. Yasmin.
Evet.
Yasmin. Pembe mi yapayım?
Pembe daha güzel durdu.
Sarı sarı. Sarı çok güzel durdu oğlum. Ay ben bunu da yaptım. Başka bir şey aldım da burada. Ay bunlar elmaslı.
Şu pantolonu giysene, pantolon.
Bu bedava ama ben pantolon istemiyorum. Kızlar pantolon giymez.
Pantolonu giyer.
Aa bu çok güzel. Don.
Evet.
Don.
Don giy.
Şaka şaka yani. Değil. Başka bir şey alacağım. Ya bunu alacağım. Pembe boyayacağım. Bunu alacağım. Bu daha güzel. Yok. Şeymiş ya. Tam bunu aldım. Aldım aldım. Ya bu yirmi elmas abi ya. Bir tane yirmi elmas mı vereyim?
Kanat. Aa, kuyruk var. Koltuk. Arkadaşlar bakın bunun altmış. Bu elli. Bu kırk. Bu otuz yok artık. Lan ne o kadar pahalı. Gözlük mü alsam bir tane? Neyse ya. Hadi biraz çirkin olmasın. Bak arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuzdan sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.